Şunu anlayın ki asıl korkunç olan artık bir köpek kalbi değil, insan kalbi taşıyor olması. Hem de doğada var olanlar arasında en rezilini.
Comptez jusqu'à trois,
Mihail Afanasyeviç Bulgakov tarafından bin dokuz yüz yirmi beş yılında kaleme alınan Köpek Kalbi isimli eser, dönemin politik sansürüne yenik düşmüş ve bin dokuz yüz seksen yedi senesinde Amerika'da kendine matbaa alanı bulabilmiştir.
cachez-vous vite avant
Komünist sistem işleyişini ustalıkla yaratılmış bir mizahla eserine yediren sanatçı, tıp bilgisini ve edebi dehasını gözler önüne sermiştir. Eser, sert hava koşulları ve açlıkla mücadele etmekte olan yaralı bir sokak köpeği Şarik'in ağzından başlar. Sokakta kötü bir haldeyken bir lokma yiyecek vermesi ümidiyle bir adamın peşine takılır. Fakat onun denek arayışında olan bir bilim adamı olduğunu bilmez.
Entrez dans la
Hikaye yürek sızlatan bir dram gibi başlasa da yazarın tasvir ettiği şey Bolşevik devrimi öncesi toplumdur. Yoksullukla mücadele etmelerine rağmen umutlarını yitirmemişlerdir. Bir parça yiyecek ve sıcak yuva vaadiyle gelense Lenin'dir.
Comptez jusqu'à trois.
Doktor, Şarik'e bir insan hipofizi ve testislerini nakletmeye çalışır. Ameliyat masasındaki bu zorlu dakikalar savaş ve devrim sürecini temsil eder. Fakat kalp hala bir köpek kalbidir. Bu yüzden tam olarak bir insana dönüşemez. Bu anti-adaptasyon süreci de henüz altyapısı oluşturulamayan komünist sistemin dikte edilmesiyle toplumun buna uyum sağlayamamasıdır.
Attaque.
Her türlüsünü çektim. Yazgımı kabullendim.
Jusqu'à
Şimdi ağlıyorsam sadece fiziksel acıdan ve açlıktan. Zira ruhum henüz ferini yitirmedi.